SIMULIA Abaqus programında bir yayın sıkışma analizini gerçekleştireceğiz bugün. Öncelikli olarak kullanacağımız, e, S I birim sisteminden çok kısa bahsetmek istiyorum. Burada milimetrik olarak çalışmamızı gerçekleştireceğiz. O yüzden, e, kullanıcıların burada özellikle Abaqus programı üzerinde, e, birim girilmediğinden dolayı nümerik değerler giriliyor. Kullanıcıların bunu özenle takip etmesi gerekiyor. Örneğin uzunluk milimetrik girildiyse, e, kuvvet Newton, kütle ton cinsinden giriş yapılması gerekiyor. Burada eğer yanlış bir sıralama takip edilirse sonuçlarınızı okurken, e, sizleri yanıltabilir. O yüzden bu kısım oldukça önemli. Malzememize baktığımızda da, e, buradaki analizi gerçekleştirmemiz için, e, yoğunluk, elastik ve plastik özelliklerinin girişini gerçekleştirdik. Dediğim gibi milimetrik cinsinden olduğu için buradaki özellikle yoğunluk kısmı yedi nokta sekiz E üzeri eksi dokuz ton bölü milimetre küp. Elastik kısma baktığımızda da iki yüz yedi bin, e, megapascal, Poisson oranında sıfır nokta üç olacak şekilde giriş yapıldı. Plastik kısımla ilgili olan kısımlarda da burada, e, stres strain eğrisinin tanımını gerçekleştirerek analizini yapmış olacağız. Burada da o plastik kısmı içerisindeki tanımlamış olduğumuz eğrinin grafiksel halini gözlemleyebiliyorsunuz. Eğer sizler de bu şekilde bir grafiğiniz varsa elinizde Excel değer, değerlerini de yine burada kopyalayıp, e, stres strain sütununa yapıştırarak buradaki grafiği çok kolay bir şekilde tanımını gerçekleştirebilirsiniz. Analize baktığımızda da step time olarak, e, sıfır nokta sıfır on beş saniyelik bir analiz gerçekleştireceğiz ve burada yine mesh scaling yöntemini kullanacağız. bir E üzeri eksi altılık bir, e, artırım söz konusu. E, analiz sonuçlarına baktığımızda da file output kısmında, e, explicit analizi yaparken oradaki değişimleri biraz daha net bir şekilde görebilmemiz adına özellikle, e, status kısmını hemen hemen tüm explicit analizlerde bugüne kadar seçimini gerçekleştirmiştik. Bu analizde de yine seçimini gerçekleştirerek buradaki tanımlarımızı gerçekleştirmiş olduk. Buradan sonraki süreçte solidworks programına geçiş yaparak modeli sizlere göstereceğim. Sonrasında Abaqus programına ileterek analizimize başlamış olacağız. solidworks programında tasarlamış olduğumuz yay parçasının, e, doğrudan Abaqus programına bir eklenti aracılığıyla yönlendirebiliyoruz. Burada öncelikli olarak parçalarımızı bir görelim. Yay parçamız var. Destek bir ve destek iki dedi. Buradaki yayın sıkışmasını sağlayacak, e, parçalar. Burada eklentiye tıkladığımızda doğrudan buradaki modeli Abaqus ekranına gönderecektir.
Oradaki tuşa tıkladığımızda doğrudan bizim buradaki parçalarımız Abaqus ekranına geldi. Burada modellerimizi kontrol edelim. Destek bir, destek iki ve yay olmak üzere SolidWorks ekranında görmüş olduğumuz parçaların buraya geldiğini gözlemleyebiliyoruz. Buradan modül kısmından part kısmına geçiş yaparak analiz çalışmamıza başlıyorum. Part kısmımıza geçiş yaptık. Destek bir parçamız ve destek iki parçamız bizim rigid olacak. Sadece yayda bir deformasyon tanımını gerçekleştirmiş olacağız. Destek bir parçamızı şuradan sütundan seçiyorum, part birden. Sağ tıklayıp edit diyorum ve bunu rigid olacak şekilde ayarlıyorum. Rigid olan bir parçayı montaja ekleyebilmemiz için bunun yüzey olması gerekiyor. Bu işlemi yapmazsanız montaja döndüğünüzde o parçanın yüzey olması gerekiyor diye uyarı alırsınız. Burada kısa bir yolu var. E, Shell from Solid diye modelin tamamını seçiyorum ve yüzeye dönüştürüyorum. Aynı işlemi destek iki için de yapacağım. E, destek ikiye geçmeden önce e, buradaki rigid olan parçayı yönlendirmemiz açısından, yani burada bizim yüklemeler ve sınırlamalar gerçekleştireceğiz. E, sınır koşullarında kullanabilmemiz için bir referans point noktası eklememiz gerekecek. Onu da Tools kısmından referans point'e tıklayarak buradaki e, seçimimizi gerçekleştirmiş olduk. Destek iki için de aynı işlemleri yapacağız. Destek ikiye edit diyorum, rigid'i seçiyorum ve modelin tamamını seçimini yaparak yüzey olacak şekilde ayarlama işlemini gerçekleştirdik. Yine referans point ekleyelim. Yayda herhangi bir değişiklik yapmayacağız. Onu da göstereyim. Edit diyorum. Bakın burada deforme edebilir şekilde kalacak. Part kısmından özellik kısmına geçiş yapıyoruz. Property kısmına. Ee, burada sadece yay kısmına e, malzeme tanımını gerçekleştireceğiz. Diğer parçalarımız rigid olduğu için onlara malzeme tanımını yapmamıza gerek yok. Malzeme kütüphanemde baktığımda e, analizin başlangıcında belirttiğim gibi S I birim sisteminde milimetrik olarak çalışacağız. Benim daha önceden e, çelikle ilgili tanımlamış olduğum kütüphanemde bu e, malzemem kayıtlıydı. Bunu doğrudan ekle diyorum ve kontrol ettiğimde şu şekilde sizlere slaytta göstermiş olduğum değerleri burada gözlemleyebilirsiniz. Bu malzeme bilgisini bu yaya tanımlamamız gerekiyor. Onun için öncelikli olarak burada section tanımı yapmamız gerekiyor. Katı bir parça olduğunu biliyorum.
Ve steel az önce tanımlamış olduğumuz kütüphanedeki, e, malzememiz burada karşımıza çıkıyor. Ancak henüz yine buradaki malzememle modelim buluşmadı. Oradaki işlem için de, e, assign etmemiz gerekiyor. Yine modelin tamamını seçimini yaparak buradaki o az önceki section tanımını burada seçimini yaparak malzeme ile modelimizi buluşturma işlemini gerçekleştirmiş olduk. Bu işlemden sonra montaj kısmına geçiş yapıyorum. Montaj kısmında herhangi bir düzenleme yapmayacağım. Çünkü buradaki kısımları solidworks programı üzerinde gerçekleştirmiştik. O yüzden bu aşamayı atlıyorum. Step kısmına geçiş yapacağım. Step kısmında da, e, explicit tanımını adımını oluşturarak analizimizi gerçekleştirmiş olacağız. Yeni bir step oluşturacağım. Ve burada Dynamic Explicit'i seçiyorum. Time period kısmında sıfır nokta sıfır on beş saniye olacak şekilde bir adım girdim. Mesh scaling uygulayacağız burada analizi daha hızlandırabilmemiz açısından. Bir e, eksi altı olacak şekilde bir tanım gerçekleştirmiş oldum. Output kısmında status seçeneğini seçimini yaparak, e, buradaki tanımımızı gerçekleştirmiş olduk. Step kısmından etkileşim bölümüne geçiş yapıyorum. Burada, e, herhangi bir şekilde kontak tanımı yapmadan, e, özel bir tanım yapmadan, e, General Contact kısmını kullanacağız. Şurada başlangıçtan itibaren geçerli olacak şekilde General Contact Explicit'i seçiyorum. Burada eğer, e, yay ile bizim rigid parçalarımız arasında bir sürtünme ya da sürtünmesiz bir tarif yapabilmemiz açısından improp oluşturmamız gerekiyor. Tanımlamamız gerekiyor. Burada yeni bir, e, improp olacak şekilde kontak tanımını seçimini yaparak, e, burada bizi böyle bir ekran karşılıyor. Burada mekanik kısmından tangent behavior'ın seçimini yaparak, e, yay ile temas ettiği parça arasında sürtünme olmayacak şekilde bir tarif gerçekleştiriyorum. Eğer sürtünme olmasını istersem buradaki, e, penalty seçimini yaparak burada sürtünme değerinin, e, girişini yapıp tanımını gerçekleştirebilirdim. Ancak burada sürtünmesiz olduğunu kabul ediyorum ve tamamı diyerek tıklıyorum. Oluşmuş olduğum improp biri seçimini yapıp tamama tıklıyorum. Bu şekilde bir kontak tarifini gerçekleştirmiş olduk. Yükleme kısmına geçiş yapıyorum. Burada alt parçayı ankastre olacak şekilde bir tanım gerçekleştireceğiz.
Şöyle en alttaki referans point'imizi seçimini yaparak, e, tanımını gerçekleştirmiş olacağız. Seçimde zorlanırsanız şayet burada, e, referans point kısmı seçili olursa sadece referans point'in seçilmesine yardımcı olur. Tamama tıklıyorum ve en alttaki U bir, U iki, U üç yani X, Y, Z eksenlerinde herhangi bir şekilde öteleme yok. U R bir, U R iki, U R üç, X, Y, Z eksenlerinde herhangi bir şekilde dönme olmayacağına dair ankastre olacak şekilde tanımını gerçekleştirmiş oldum. Yine burada, e, üst kısımdan parçaya bir basınç uygulayacağım. Üstte yer alan, e, tabakamın, buradaki o destekleyen rigid parçamın herhangi bir şekilde X'te ve Y'de hareket etmesini istemiyorum. Onun için burada yine bir tanım yapacağız. Yer değiştirme ve rotasyonel kısmının seçimini yaparak üstteki referans point'imi seçimini yapıp tamama tıklıyorum. Burada hepsini seçebiliriz. Sonrasında onları düzenleyeceğiz tekrardan. Bakın burada gelip, e, o seçim yaptığımız kısmı, yani başlangıç koşulundaki seçim yaptığımız kısmı step bir adımında düzenleyebiliyoruz. Edit kısmına tıklıyorum. U üç yönünü serbest bırakacağız. U üç yönü Z ekseni oluyor. Burada koordinat merkezine bakacak olursak Z yönü dikey yönde, X'de ve Y'de herhangi bir şekilde hareket söz konusu değil. E, bu yüzden U üç Z ekseninin tikini kaldırıyorum. U bir X ekseni sıfır, U iki de Y ekseni sıfır olacak şekilde tanımını yapmış olduk. U R bir, U R iki, U R üç, X, Y, Z'de herhangi bir şekilde rotasyonel yok. Bunlar bu şekilde kalacak. Tamam'a tıklıyorum. Bu pencereyi kapatabiliriz. E, modelin üst yüzünden basınç uygulayacağız. Create diyerek, e, Pressure'ı seçiyorum ve devama tıklıyorum. Üst yüzeyini seçiyorum ve tamama tıklıyorum. E, kahverengi olan kısmı seçimini yapmamız gerekiyor. Burada doğrudan, e, nümerik değerine girebiliriz. bir megapascal olacak şekilde bir tanımını yapıyorum. Eğer oklarda bir, e, tanım yaptığınızda bir oklarda sıkıntı olursa şayet burada önüne eksi ibaresini koyarak okun yönünü değiştirebilirsiniz. Burada yükleme kısmı ile alakalı tüm tanımlarımızı gerçekleştirdik.
Mesh kısmına geçiş yapıyorum. Mesh'te de montajda değil, parça kısmında yaptığımız gibi, tanımlama yaptığımız gibi e, tek tek buradaki parçalarımıza mesh işlemlerini gerçekleştireceğiz. Yay bizim deforma, deformasyona uğrayan parçamız olduğu için burada daha hassas mesh'ler atılabilir. Diğer parçalarımız rigid olduğu için onlar da kaba bir mesh tarifi gerçekleştirebiliriz. Burada bir milim olacak şekilde bir tanım gerçekleştirdim ve modele baktığımda da hex mesh değil, e, tet eleman olacak şekilde bir tanım yapıyorum. Şu anda o bir milimlik bizim tanımlamış olduğumuz mesh'imizi atıyor. Burada eleman kütüphanemizde modelin tamamını seçimini yaparak explicit'in seçili olduğuna dikkat edelim. Bunun haricinde eğer parçadaki o e, element deletion kısmını da seçimini yaparsak çok daha iyi olacaktır. Destek bir parçasına bakıyorum. Burada kaba bir mesh atabiliriz. iki milimlik bir mesh atıyorum. Yine eleman kütüphanesinde explicit'in seçili olduğuna dikkat edelim. Destek iki için de aynı işlemleri yapacağım. iki global size iki olacak şekilde bir mesh tarifi uyguladım. Modelin tamamını seçim, explicit olduğuna dikkat edelim. Bu şekilde e, mesh işlemimiz tamamlanmış oldu. Görev kısmına geliyorum. E, modeli çalıştırmadan önce muhakkak bir e, data check yapmanızı öneririm. Eğer unuttuğunuz bir tarif, unuttuğunuz bir e, kontak varsa burada sizlere mesaj kısmında yönlendirme yapacaktır. Data check kısmına tıklıyorum. Burada bir hata ile karşılaşırsak onu düzelteceğiz. Burada bir hata ile karşılaştık. Ee, bizim rigid body olarak tanımladığımız e, referans node'larından e, serbestlik derecesine kısıtlamamızı veya e, ona bir Kütle tanımı yapmamız gerekiyor. Biz aslında burada e, yükleme kısmında üstteki parçanın Z yönünde hareket edeceğini belirtmiştik. E, ancak burada bunun kütlesine girersek buradaki o hatayı o şekilde sınırlandırmış oluruz. Part kısmına geçiş yapıyorum. E, üstteki parçamın öncelikli olarak hangisi olduğunu e, dikkat etmem gerekiyor. E, bu konuda buradaki e, display group parçasını e, kullanarak hangi parçada o işlemi yapacağımın tayinini kontrol edebilirim. Doğruluğunu teyit edebilirim. Burada bakın part kısmına tıkladığımızda, part model kısmına tıkladığımızda eğer parçaların isimlerini unutursanız onların kontrolünü sağlayabiliyoruz. Üstteki parçamız destek birmiş. Part kısmından destek birime geliyorum. Burada e, referans point'ini seçerek buna bir kilo tanımını gerçekleştireceğiz. Referans point'imi seçiyorum. Tamam'a tıklıyorum. Burada e, nümerik olarak birimleri takip ettiğimizi söylemiştim. E, S I birim sisteminde ton cinsinden yazmamız gerekiyor. Ben buna iki kilo olacak şekilde bir tarif giriyorum. Bu şekilde bir e, kilo tanımını gerçekleştirmiş olduk. Görev kısmına tekrardan geri dönüyorum ve e, az önceki yapmış olduğum işlemi tekrardan gerçekleştiriyorum. Data check diyorum. Eğer burada hata almazsam tekrardan e, analize devam diyerek veya yeniden yayına diyerek e, analizi çözdürme işlemini başlatmış olacağız. Ancak burada herhangi bir uyarı almamamız gerekiyor. Şu anda herhangi bir uyarı almadık. Modelimiz, tanımlarımız doğru. E, devam tuşuna tıklayarak buradaki o e, analiz sürecimizi çözdürme olayını başlatmış olduk. Monitör kısmından da takibini gerçekleştirerek e, burada eğer bir uyarı veya bir hata alırsak müdahalelerimizi buradan da yine görerek kontrol edebiliriz. Step kısmında belirtmiş olduğumuz süre tamamlandı. Yani analiz çözdürme işlemimiz bitti. Şimdi sonuçları birlikte kontrol edelim. Sonuçlar kısmına tıklıyorum ve burada gerilme dağılımını gözlemleyebiliyorum. Şu şekilde çalıştırdığımda bakın değişimi gözlemleyebiliyoruz ama grafikteki gibi o renkli görünümü görebilmek adına Üstteki parçayı gizlesek daha doğru olacak. Ee, burada Display Group kısmına tıklayarak parçalar kısmında bizim e, bu SolidWorks'teki çizmiş olduğumuz parça isimlerini burada doğrudan gözlemleyebiliyoruz. E, yalnız hangi parçanın hangisine ait olduğunu, hangi isme ait olduğunu kontrol edebilmemiz açısından buradaki e, görünüm alanındaki öğeleri vurgula kısmını aktif hale getirerek hangi parçayı kaldıracağımızı görünümden net bir şekilde gözlemleyebiliriz. Üstteki parçayı kaldıracağız. E, buradaki Remove kaldır tuşuna tıklayarak buradaki gerilme dağılımını net bir şekilde inceleyebiliriz. Hangi alanlarda bir e, problem var, o kısımları net bir şekilde gözlemleyebiliriz. E, oradaki üstteki parçayı geri getirmek için de yine e, Replace All tuşuna tıklayarak geri getirebiliriz. Benzer şekilde burada gerilme dağılımı var. E, buradaki meydana gelen yer değiştirmenin de yine ne kadar olduğunu gözlemleyebilmemiz mümkün. E, burada baktığımızda e, yaklaşık kırk üç milimlik bir çökmenin meydana geldiğini gözlemleyebiliyoruz. Normalde iki plaka arasındaki mesafemiz altmış milimdi. Burada kırk üç milimlik bir çökmenin meydana geldiğini gözlemleyebiliyoruz. Bu bizim belirttiğimiz süre zarfında gerçekleşen analiz sonuçlarına göre. Sizler de SIMULIA Abaqus programı üzerinde S S eğrisini, yani Stress Strain eğrisini tanımlayarak explicit analizler gerçekleştirebilirsiniz.